Sizin arada sizin neyiniz oluyor? Kayınbiraderiniz mi oluyor? Kayınbiraderinizle ilgili bir takım görüntüler geldi. Şimdi otobüse inerken binerken arkadaşlar hazırlasınlar.
Ay çok şükür.
Yanındaki diğer yolcuları kapamamız gerekiyor. Ben İstanbul Otobüs İşletmeleri Havalis Taşımacılık Anonim Şirketi'ne teşekkür ediyorum.
Çok şükür. Çok. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi size göstereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Efendim şeyde bir saniye. Aksaray metro istasyonunda inmiş. Havalimanından binmiş, Aksaray metro istasyonunda inmiş. Şimdi Mahir, evet Mahir Tunçbulut.
Tunç.
Mahir Tunçbulut geçen hafta çarşamba günü Almanya'dan İstanbul'a geldi, diş randevusuna, diş doktoruna gidecekken, evet Maltepe'ye gidecekken ne Maltepe'ye gitti, ne ailesini aradı, ne telefonunu açtı.
Maltepe'ye gidecek değil mi?
Kendisinden haber alınamıyor. Alzheimer olabileceğini düşünüyor ailesi, unutkanlıklar yaşıyormuş. Neyse yani teşhisi bizi ilgilendirmez, unutkanlıklar yaşıyormuş. Bu nedenle ne Maltepe'yi bulabildiği düşünülüyor ne de kendisini ifade edebildiği.
Evet.
Arkadaşlar hazırlasınlar. İlkinde bir şey yoktu zaten, bir arkadaki beyefendiye.
Şeyden Marmaray'dan karşıya geçmeyi planlamış olabilir.
Hocam onu söylüyordum tabii, şimdi bu yeni havalimanından çok değişti tabii şeyler. Ben bilemiyorum buradan Maltepe'ye nasıl gidilir, İzleyicilerimizden bilenler olacaktır.
Tabii Aksaray metro istasyonundan Marmaray'a geçiş, oradan da karşıya geçmeyi planlamış olabilir.
Ama şimdi Müge Hanım.
Binişi hazır mı? Bir ekrana verelim. Şuraya da verir misiniz? Gerçi gel Dursun ablacığım yanıma.
Evet bu.
Değil mi?
Bu.
Evet kayınbiraderiniz. Dur alkışlamayın arkadaşlar. Şimdi anca bavulu yok ablacığım.
Müge Hanım bu. Bavulu yok mu? Bu havalimanı mı?
Evet.
Bu havalimanında şeye teslim ediyor. Onu gördüm ben. Bavulunu görevliye teslim ediyor.
Hemen mi geri dönecek? Hemen Almanya'ya geri mi dönecekti?
Hayır, hayır. Bakın şimdi 16.30'da bu otobüsü görevliye
Otobüsün altına koymuşlardır.
He, otobüsün altına koy.
veriyor, altına koydular.
He.
Biniyor. Bunu bindiğini ben biliyorum.
Şimdi bu görüntüden izleyicilerimiz daha net tanıyacaklardır.
16.30 bu son.
O yüzden çok önemli.
Bu.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Ay Müge Hanım. Çok teşekkür ederim Müge Hanım.
Hayatım rica ederim.
Allah sizden razı olsun hepinizden.
Şimdi bu otobüse binişi. Bu otobüste Aksaray'da inmiş.
Binişi.
Maltepe'ye gitmesi planlanıyor sevgili izleyiciler. Geçtiğimiz çarşamba günü. Bu ekranda gördüğünüz kişiyi bir yerde gördünüz mü Aksaray'da orada? Belki bu otobüste de tanıyanlar olacaktır.
İnşallah. İşte bu otobüsün üzerinde kameralar şu anda isteniliyor.
Evet işte bulduk işte.
Ha indiği aman.
Aldık işte. İndiği yer de var. Arkadaşlarımız hazır. Başka yolcular olduğu için ben onların da buzlanmasını istedim.
Müge Hanım çok teşekkür ederim. Ben size ne kadar teşekkür etsem, ben size ATV'ye ne kadar teşekkür etsem.
Ay hayır. Ay canım benim ya.
Ay yemin ederim siz çok güzel bir ailesiniz.
Rica ederim. Rica ederim. Olur mu? Ay canım benim, canım benim.
Zaten takipteydim. Eşim de biliyor, oğlum da biliyor.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Kızım Tuğçe hele size çok selamı var.
Ay aleykümselam.
Çok istedi o da gelmek.
Dur inşallah şimdi izleyicilerimiz bu kılıkla kıyafetle daha çok dikkat edeceklerdir. Efendim 16.30'da havalimanından şu gördüğünüz gibi servis otobüsüne biniyor. 17.20'de de Aksaray Vatan Caddesi'nde, öyle mi? Aksaray Vatan Caddesi'nde iniyor. İniş görüntüsünü de arkadaşlar hazırlayabilirler mi? Bakalım bir. Evet. Onu da bir kapatalım. Ay bu gördüğünüz kişi, yani efendim bu kişinin başına istenmedik bir şey gelmiş. Yani onun da istemediği bir şey gelmiş. O yüzden son derece endişeli bir ailesi de, endişeli bir kayıp.
Evet.
Doğru, haklısınız.
Hiçbir kötü yola gitmez Müge Hanım.